Arkadaşlar, size soruyorum. İki tane lollipopum var. Üç tane çocuğum var. Bunlar 300 bu arada. Şimdi bir tane yok. Üçü de bundan istiyor. Nasıl yapacağız bu işi? Asel'e versem, Ahsen'e versem, buraya yok. Nasıl yapacağız? Bana biri açıklasın. Bu ikisini size verirsem birine yok. Nasıl yapacağız? Aşkım, bunları kime vereyim? Ama buraya yok. Buraya verirsem sana yok. Nasıl yapalım? Hanginize vereyim? Üç tanesiniz iki. Aşkım, iki tane var, iki tane var, iki tane, iki tane. İki tane var. Gel. Gelmeyin. Tutun hadi. Üçünüzü. Aha, karıştı. Ortalık karıştı. Asel, bakın buraya, bakın, bakın. Gelin buraya. Aha, kardeşinize yok.